Biz bir senedir neredeyse bu adamı bekliyoruz. Kulübün içine sıçtılar. Ana sağladı kulübün.
Adamlar kupa almış, başkanı yiyorlar. Biz bir tane Ali Koç'u gönderemiyoruz ya. Ya ne yapıyorsunuz abi?
Mert Hakan.
Senden nefret ediyorum Mert Hakan. Git, git abi git.
Hayırlı bir haber aldım. Bir molaya çıktığımızda, kahveye çıktığımda. Ee, Beşiktaş'ın e, Divan Kurulu Başkanı şahsiyet istifa etmiş. Tevfik.
Yumruk yiyen mi?
Yok, yumruk atan.
Atan.
Attıran bir de yani üstüne. Onun da haberini aldım. Çok mutluyum şu an. E çünkü ya biz zaten Beşiktaş kültür yani. Beşiktaş'ın bir kültürü var ve o kültüre o kültüre sahip çıkarak geliyoruz. Hani babadan oğula mirastır Beşiktaşlılık derler.
Evet.
Biz şampiyonluk için değil, burada değiliz. İşte sevinmek için sevmedik. Bu sözler hep Beşiktaşlılık kültürüdür ya. Bir de hani edep, birazcık şey, efendilik bilmem ne. Ya bunların hepsini boşa çıkarttılar uzun bir dönemdir Beşiktaş'ta. Çok şükür o yerini bulmaya başladı. Hani Divan Kurulu Başkanı'nın Beşiktaş'ın eski başkanına küfür etmesi, ben de sevmiyorum Hasan Arat'ı. Hatta seninle ar- aramızda goy goy yaparken şey diyordum yani, hani bir yerde denk düşürürsem vuracağım da hani benden çok cüsseli adam. Şimdi Hasan Arat hesap vermek için divana geliyor. Abi yıllar, biz bir senedir neredeyse bu adamı bekliyoruz. Divana çıkacak da konuşacak diye. Bir yerde konuşsun diye adamı bekliyoruz. Çünkü kulübün içine sıçtılar. Yani ana sağladı kulübün. Borç bu zaman yüz yirmi yıllık borç bir anda iki katına çıkıyor. yüz yirmi yılda yapılan borcun iki katına çıkıyor. E şimdi haberler görüyorum. Daha öncesinde Serdar Ali Çelikler, öz abim ya sağ olsun. Öncesinde haber vermişti. Kulağıma bir şeyler geliyor. Beşiktaş'ı kötü duruma sokup e, Arap piyasasından bir yere satacaklar diye.
Beşiktaş'ı.
Evet evet. Böyle bir dedikodu dönüyor demişti Serdar abi.
Vermezler ki.
Abi vermezler değil işte. Borç bir anda iki katına çıktı.
Yedirtmezler mi?
yüz yirmi yıllık borcu iki katına çıkartıyorlar. Bir senede yapıyorlar bunu. Bunun bilinçsiz olma olasılığı yok.
Bu hile hurdayla yapılmış bir şey mi?
Hayır işte abi, Muçi'ye on, on iki milyon euro verirsen hile hurda değil bu. Piyasası yok ki adamın. Adam diyor ki on milyon diyor. Alıyorsan al diyor.
Ha, serbest piyasa gibi takılıyor.
Serbest piyasa. Sen Muçi'ye on milyon, Musrati'ye on beş milyon.
Immobile'ye senelik on milyon. Rafa Silva'ya senelik yedi sekiz milyon.
Bastın yüz doları. Sonra gördün eşeğin büllüğünü.
Bunları verirsen kulüp batar zaten. Başarı da yok çünkü ortada. E bu başarı yokken başarısızlık geliyor. Bir de üstüne üstelik e, amatörlerde de çok kötü durumda Beşiktaş. Voleybol gitmiş, handbol tek başarılı olduğumuz yerde handbol gidiyor, basketbol gidiyor.
Handball hiç izlemedim lan öyle şey.
Hepsini götürüyorlar. E şimdi kafamda da bir yandan haberleri de görüyorum. Bazı Suudi iş adamları talip oldu diye, teklif yapıldı diye haberler görüyorum filan. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani Beşiktaş'ı bu hale sokanlar insan içine çıkamaz bir daha. İnsan içine değil, ülkeye adım atamazlar bir daha. O Kaan Şakul, o işte Hasan Arat, o işte çok konuşan, işte Rafa'yı aldım gittim tavla oynadım Hüseyin Yücel falan var ya. Bir daha ülkeye giremezler. Bu yüz yirmi yıllık bir kulüp bu abi. Yani bu kulübün bir de derini de var. Bu o kadar taraftar var. Ya divan kurulunda Hasan Arat'a yumruk atıldı ya. Yumruğa şükrederler. Vallahi yumruğa şükrederler.
Ben ona çok güldüm. Allah affetsin. Hasan abi.
Ben üzüldüm bak. Ben üzüldüm. Ciddi ciddi üzüldüm. Ya yaşlı başlı adam. yetmiş yaşında adama arkadan yumruk atıyorsun bir de. Yani kahpece o da yani.
Yoktan zıpladı yapıştırdı ya önüne.
Arkadan vuruyor oğlum. Üç kişi falan çevresini sarıyor zaten. Yumruğu atan da arkadan vuruyor. Yandan vuruyor. Görmüyor ki geldiğini adam. Hem yetmiş yaşında adama yumruk atıyorsun hem de hem de bir de arkadan atıyorsun.
O zaman kahpelik yapmayın.
Yani biz sokakta büyüdük abi, öyle bir şey yok ya.
Ya bak gerçekten çok basit görülüyor ama siz kaç tane başkanı yediniz göt. Bak ben futboldan çok anlamam. Çok da ilgili değilim. Üstad burada. Biz şu Ali Koç'u niye yemedik abi? Adamlar kupa almış başkanı yiyorlar. Biz bir tane Ali Koç'u gönderemiyoruz ya. Ya bak yemin ediyorum bak çok fanatik.
Yiyemezsin. Bence konuşma Ali Koç hakkında, <laughs> sen bilirsin.
Bu yıl, bu yıl fanatik oldum. Ya fanatikler kimi vurdular?
Serhat Akın'ı vurdular, seni de vururlar. <laughs> Serhat Akın'ı vurdular, seni de vururlar.
Ali Koç'u çok seviyorum.
<laughs>
Ya ne yapıyorsunuz abi? Şaka bir yana bana deseler ki bak fanatik Fenerli oldum gibi ama o kadar ağır fanatik değil. Ben doğduğumdan beri Fenerli biliyorum kendimi. Ya kardeşim belli değil mi? Başarısızlığımız, başaramamamız belli değil mi? Yani çok bariz bir skala yok mu önde ya?
Abi ikinci oluyorsun. Yani şu, biz üç senedir dört senedir falan herhalde biz Kasım'da havlu atıyoruz lige. Ha, gün sonu Ziraat alıyoruz. Süper Kupa alıyoruz.
Yani bak kötü halinizle bile bir kupa alıp götürüp biz U on dokuzda maça çıkıyoruz baba.
Ama o bizim, o bizim avuntumuz işte mesela işte.
Moral oluyor, mental toparlıyor.
Mental falan toparlanmıyor. Biz zaten
Süper Kupayı da Beşiktaş
beş atıp alıyoruz mesela.
Ama eksi iki puanla Adana Demirspor'dan yiyoruz yani.
Ya o Anadolu takımına yardım olarak bak ona. Beşiktaş, Beşiktaş, evet,
Hoş geldin çiftçi Kemal, Köylü Kemal.
Hoş geldin çiftçi Kemal, köylü Kemal, köylünün dostu.
Beşiktaş gerçekten çok gönlü bol bir takım.
<laughs> Allah belanı versin.
Yani
Ligde var ya Kemal Kılıçdaroğlu gibi takılıyoruz.
puan, puanın mı yok? Darda mısın? Lige tutunman mı gerekiyor? Küme mi düşmemen lazım? Tek dostum Beşiktaş.
Hemen ara. Bir telefon uzağında.
Ve ben sana bir şey dün baktım.
Bu ligin babasıdır abi Beşiktaş, o yüzden boşuna demiyorum.
Çok çok futbolla alakalı bir adam olmadığımı söylemiştim. Alban Lafont transferi Galatasaray için konuşuluyor şu an. Kalecisi Muslera eldiven asacak. Ee, evet, Nantes takımından ayrılmış.
Fransız yanlış hatırlamıyorsam. Lafont.
Ama sadece bu adamı isteyen Galatasaray değil. Yalnız Galatasaray'ın gündeminde bunun yanı sıra çok komik. İlk adaya çok güldüm ben. Alisson, Lunin, Uğurcan Çakır ve Berke Özer var. Sence Anadolu Ligi'ne göre, Süper Lig'e göre bu kalecilerden Galatasaray hangisini tercih etmeli?
Tercih etmeli mi, hangisini alabilir mi?
Yani maddi olarak bakmadan söyle bir. Tercih ettiği gelecek taktiği. Sence kim almalı?
Alisson'u alırım canım. <laughs> Yani
Alisson Süper Lig'de bir iş görür mü?
kaleci abi, kaleci her yerde iş görür ya.
Tamam. Peki maddiyata göre
İyi kaleci her yerde iş yapar baba. <clears throat> Berke.
Uğurcan Çakır'dan daha mı iyi belki? Öyle mi anlıyorum?
İyi değil de yani. Berke daha potansiyelli. Bir de daha ucuz alırsın Berke'yi Uğurcan Çakır'a göre. Eyüpspor'la pazarlık yapmak var. Trabzonspor'la pazarlık yapmak var. <clears throat> Eyüpspor'un başkanının Galatasaraylı olması, başında Arda Turan'ın olması.
Şey doğru mu? Ser-
Hepsi farklı parametre yaratıyor işte.
Sergen Yalçın da söylemişti bunu. <clears throat> Çok severim kendisini, bayılırım da. Ee, atanın ve tutanın iyiyse ligi çözersin.
Doğru. Hep eski atasözüdür bu Süper Lig.
Yani o yüzden Osimhen'i kaybetmemesi gerektiğini söylüyor Galatasaray'ın. Lakin bu çok zor.
Osman gitse de Icardi var baba arkada.
Şimdi bana diyeceksiniz ki ay amına koydum üç beş bilginle konuşuyorsunuz. Yazdım arkadaşlar. Böyle açtım, baktım haberleri, inceledim. Çok cahilim. Başta kabul ediyorum.
Arkadaşlar Cem'i nasıl düşünün biliyor musun? Cem'i Mesut Can Tomay gibi düşünün. Yani futbol konusunda
<laughs> Messi mi Ronaldo mu? Ben Ronaldo diyen yok yok Messi, ben de Messi.
çok.
Peki önümüzdeki fikstürde ben senin tahminini almak istiyorum. Önümüzdeki hafta eğer yayınlarsak, bu hafta videoyu yayınlayabilirsek boşa da düşmez.
Hadi bakalım.
Belki tahmin tutar sonradan yayınlarsın. Bugün tarihlerimizde on altı Nisan mı? on altı Nisan iki bin yirmi beş saat on dokuz sıfır sıfır diye tahmin ediyorum.
Evet.
Doğru mu tahmin ettim?
on dokuz sıfır altı.
on dokuz sıfır altı.
sıfır beş olsaydı Galatasaray diyecektim.
Yaşa.
Ne kadar komik. Mesela.
Şimdi çekim yaptığımız tarih bu tarih. Önümüzdeki hafta yani iki üç gün sonra Galatasaray Bodrum'la oynayacak. Göztepe Beşiktaş'la oynayacak. Fenerbahçe'de Kayseri ile oynayacak. Sence Bu eşleşmelere göre sonuçlar ne olur?
Beşiktaş maçı hakkında tahminde bulunmak istemiyorum. Göztepe'de
Göztepe Beşiktaş'ı yener gibi bakıyorum ben. İddia oynamayı falan da planlıyorum.
her karşılaştığımızda dörtlük ediyorlar bizi zaten sağ olsunlar.
Kupadan da sizi onlar eledi.
Romulo.
Galatasaray Bodrum'u kolay
Alın alın diye götümü yırttım mesela. Yani deli dumrul gibi gezdim ortalıkta.
kimi?
Romulo'yu daha Göztepe kullanmamıştı.
O Başakşehir'de size frikik atan adam.
Yusuf Sarı, Yusuf vuruyor, top ağlarda. Harika bir gol Yusuf Sarı.
Yusuf Sarı mı? Ya, onu geçeceğim mi?
Sivas'taki bir adam da çok güzel gol attı bize ya.
Efkan, Efkan Fred'le mücadelesini kazandı. Efkan!
Zınk dedi, maçı izledim, yemek yerken izliyordum.
Ben izlemedim Fener maçını bu arada.
Tadiç iyi ama Tadiç
Talisca'nın firikinden sonra kapattım ben maçı.
Talisca geldi topa. Talisca!
Daha fazla izlemek istemedim o an.
Talisca ya, ya. O gole bile şey yapı mapı dediler. Yok o adam orada omuzunu itiyor, <clears throat> şöyle yapıyor falan.
Geçecek o iş. Aynısını Trabzon'a da attı.
Fenerbahçe Kayseri'yi geçer mi?
Rahat yener.
Tamam. Senden skor tahmini yapmanı isteyeceğim. Galatasaray Bodrum.
bir sıfır Galatasaray.
Tamam. Göztepe Beşiktaş.
Arkadaşlar üç buçuk üst olur. <laughs> Yani biri birini yiyecek de kim kimi yiyecek bilmiyorum. Hani en az altı, en az bak söyleyeyim en az dört beş gol olur Göztepe Beşiktaş maçında.
Fenerbahçe Kayseri.
Biz yeriz çünkü yani.
Fener Fenerbahçe Kayseri.
Fenerbahçe Kayseri. üç bir geçti kafamdan niyeyse ya.
Fener mi yenecek?
Ha.
Geçen maçı da üç bir yendik.
üç bir ya da üç sıfır Fener alır.
Bakalım. Bir de bu arada e, Kim Min-jae'yi tanıyorsun.
Kayseri'nin hoca da çok iyi bu arada ha. Deli adam. Bodrum'un hocası da çok iyi. O gol yemiyor Bodrum. O yüzden bir sıfır dedim mesela.
Galatasaray burada boş yere Bodrum'a takılırsa Fenerbahçe'nin şampiyonluk ihtimali artar.
Takılabilir bu arada. Bodrum gol yemiyor abi. Gol atmıyor ama gol de yemiyor. Yani <laughs> adamlar öyle bir denge tutturmuşlar ki.
<laughs>
Bütün maçları alt bitiyor Bodrum'un. İddia severleri bu. Hiç iddia oynamıyorum bu arada. <laughs>
Kim Min-jae Bayern bu adamı satmak istiyor. Bu sezon kırk bir maçta üç bin dört yüz seksen üç dakika oynamış ve üç gol katkısı olmuş.
Stoper zaten adamlar ne bekliyoruz? on gol on asist mi yapacak?
kırk beş, kırk beş milyon euro değeri şu an. Sence Kim Min-jae'yi hangi takım ister, alır?
Beşiktaş'ı alırım.
Ya da nerede oynaması gerekiyor?
Avrupa'da stoper kıtlığı var mı ya?
Bir takım ilgileniyordu, unuttum. Adı neydi?
Süle falan çok yaşlandı mesela. Dortmund'a da iyi gider.
Dortmund için.
Süle yaşlı. Dortmund'a gider bu arada ya, evet. Dortmund'da da iyi olur. Ama bence İtalya onun daha çok yeri ya. İtalya'da daha vur kır savunmacı olur. Kim Min-jae de öyledir biraz.
İ- İtalya'da daha iyi gider. Çünkü Almanya'da, İngiltere'de falan senden şey isterler yani. O ayak kalitesini isterler. Kim Min-jae'nin öyle bir ayak kalitesi yok.
Diyorsun.
Yani çok iyi bir pasör değil. Çok iyi bir kesici stoper. O yüzden İtalya daha çok mesela kapanan takımlarda falan daha çok iş yapabilir Kim Min-jae. Mesela İngiltere'ye gidiyorsa atıyorum mesela Wolverhampton'a giderse iyi iş yapar ama Wolverhampton'da da girmek için Portekizli olman lazım, öyle bir şey var.
Niye?
Öyle bir fantazileri var. Onlar full Portekizli tutuyorlar.
Hadi ya.
Hoca da Victor Pereira oranın. Bayılırım üçlü. Üçlü hastasıyız ya.
Şimdi Gattuso'yu biliyoruz hepimiz. Ben geçen bir videosuna geldim.
Bayılırım.
Bu adam çok sinirliymiş.
Hmm.
Bu adam bayağı, ben baktım Milan'dayken vur kır böyle çift mift ne varsa dalıyor kral.
Ayak mayak yok zaten, hak getirecek.
Kavga vuruyor daldığını direkt.
Evet evet.
Bu adam hikayesini bilmiyorum. Belgeseli vardır belki Gattuso'nun.
Hırçın ya. Öyle derin bir hikayesi yok diye biliyorum bak Gattuso'nun.
Ee, şu an teknik direktörlük yapıyor mu?
Yapıyor.
Şeyi fark ettim. Videoda izlediğimde gittiğinde herkes el pençe o adama karşı. Bayağı harıl harıl kavga ediyor. Yani futbolda
Gattuso'nun diş geçiremediği iki tane adam vardı.
biri İbrahimovic,
Biri profesör. Maldini.
diğeri
Maldini'yi görünce direkt şey yapar. Bir de hakem hakem vardı, Collina. Collina da Collina da çok pis adamdı.
kel hakem o. Bak hakem deyince aklıma adam geliyor direkt, biliyor musun?
Yani kavga çıkıyor mesela. Gattuso bağıracak bağıracak ya Collina'ya. Bağırıyor bağırıyor. Collina böyle bir dikleniyor, böyle bir üstüne gidiyor. Gattuso'yu bile susturuyordu.
Futbolda aksi, aksi demeyeyim de hırçın, kendini ezdirmemek ee, ve Gattuso'daki bütün vasıflar çok değerli mi ve sadece bunu getto'dan ya da yokluktan gelenler mi yapıyor?
Ya Gattuso'nun öyle boş sinir değildi ya. Çünkü rahat bir yerde büyüyen adam öyle o kadar doğal sinirlenemez. O yapay sinirlenir, onu da anlarsın.
Yani sıkın. Yapay sinirlenen bir futbolcu var mı? Gördüğün.
Mert Hakan.
Senden nefret ediyorum Mert Hakan. Sana lanet gelmesin. Bak okumuyorum. Bela mela da okumayacağım. Git. Git abi git.
Gidin kardeş gidin.
İhtiyacınız var oğlum.
Neye ihtiyacımız var ya?
İhtiyacınız var. Yani der, derbide merbide, derbide merbide kaos çıkartır, bir şey yapar.
Ortalığı karıştıracak. Kaostan beslenecek.
Taraftarı ateşler.
Emre Belözoğlu ile eşdeğer olabilir mi Mert Hakan?
Ha, alakası yok canım, saçmalama. Emre Belözoğlu Türkiye'nin en iyi sol ayaklarından biriydi oğlum adam.
Yok, çirkeflik karakter olarak bahsediyorum.
E, Emre doğal sinirleniyordu.
Onun gerçekti yani.
Em, tabii canım. Gerçek.
Ben Volkan abi sana bayılıyorum. Genç.
Mesela Emre Belözoğlu sonrasında da devam ettiriyor çirkefliğini hala. Yani çirkeflik derken hırçın bir adam hayatındaki her şeyi hırçınlıkla almış ve hırçınlıkla kazanabileceğini düşünüyor her şeyi.
Senin takımındaysa mutlu olursun. Tabii biz Beşiktaşlıyız. Biz o yüzden mutlu olmayız. Yani hırçın adamın da çirkef olmayanını isteriz biz. Quaresma öyleydi mesela.
Ya artık hakemler de anlıyordu ya Quaresma'nın kırmızı kartı yine herkes peşinden koşuyor.
Koşuyor ya be. O düştü ya Quaresma mesela. Düşürdün Quaresma'yı. Faul yaptın. Hakem faulü vermedi. Quaresma ayağa kalkıyor. İlk hakeme bakıyor. Faulü vermedi ya. Ondan sonra geçmiş olsun.
Verdiyse duruyor mu?
Verdiyse duruyor. Vermediyse biz o kırmızıyı kabulleniyoruz zaten.
<laughs> Taraftar da artık okey, evet.
Ekran başında o tansiyon. Ekran başında statta mı tatta. Ben statta gördüm bir kere. Kalktı ya ayağa Quaresma. Bizim yanımızdaki herkesin bir anda böyle kalp ritmi güm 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 güm. Adrenalin tavan yaptı. Biliyoruz çünkü kalkacak ya adama saldıracak ya da koşup çift alacak adama, kırmızı yiyecek ya da sarı yiyecek. O sürekli ürkütürdü bizi Quaresma.
Peki genel olarak şu an Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ın formlarına hakim misin ligdeki?
Hakim. Yani Beşiktaş'ın formu yok da ama.
Nasıl yorumlamak istersin? Önce Galatasaray'dan başlayalım. Eleştirecek olursan.
Kötü futbol oynuyor. Ama bu dönemde zaten iyi futbol beklemiyor kimse de. Yani şey ister. Yarım sıfır kazanayım ister bu dönem. Şampiyonluk yarışı çünkü. üç puan var şey rekabet ettiğin takımla aranda. Diğerlerinin hiçbiri yaklaşamıyor sana. Yarım puan abi.
İyi olmuyor yani.
O, oyuna gerek yok. Skor alması yeterli şu anda. Sezonun başından beri ben beğenmiyorum bu arada Galatasaray'ın oynadığı topu. Fenerbahçe çok durağan oynuyor. Galatasaray yine tempolu oynuyor, aksiyonlu oynuyordu. Ama Galatasaray'ın oyunu yok şu an.
Tottenham maçını.
Galatasaray'ın bir tane oyunu var. Osimhen. Osimhen'e at. Osimhen'e ver. Bir adama bağlı kalırsan, bir oyunun olmazsa öyle A Z'den dördü yiyip dönersin.
Evet. Tottenham'ı nasıl yendiler?
Yenersin abi. Tottenham'ı yenmek de çok ahım şahım bir şey değil ki.
Yani.
Biz Tottenham'ı altılık yedilik ediyorduk neredeyse feda kadrosuyla.
Peki
Olcay, Olcay o maç altı tane gol kaçırdı yani.
Olcay'ın geçen gollerini gördük ya. Bir tanesini şöyle bir
Röveşata falan deniyor Olcay yani Tottenham'a.
Peki Fenerbahçe'nin durumu hakkında?
Çok durağan oynuyor ama Mourinho böyle oynatıyordu zaten abi. Alırken
Her takımı böyle mi oynatıyordu?
Mourinho durağan oynatır zaten. Mourinho öyle coşkulu, tempolu, vur kır, rock'n'roll falan öyle bir adam değil ki.
Peki bu sezon sonunda Mourinho'ya yol gözüküyor mu? Gider mi?
Tazminatını <laughs> verirsen gider.
Verip gönderirler mi? Yoksa bir sene daha...
Yani Ali Koç isterse verir.
Hmm.
O ekonomik güce sahip Ali Koç. İsterse verir ama vermez diye düşünüyorum. Acun da orada şimdi.
Bu, bu, bu denklemde Mourinho'ya başarısız diyebiliyor muyuz?
Tabii canım, Türkiye Ligi'nde şampiyon olamazsan başarısız.
O kadroyla, o bütçeyle şampiyon olamıyorsan başarısızsın.
Zaten şey de Sergen Yalçın da diyor ya ee, yanlış soru sordun diyor. Hangi takımı beğeniyorsun diye sor bana diyor. Şey, City'nin teknik direktörünün adı neydi? Guardiola.
Hı.
Guardiola'yı al getir bakayım diyor, Anadolu takımını ne yapacak? Yönetebilecek mi?
Sergen Hoca'nın şey çıktı ya, videosu çıktı ya. Del Bosque dört dört iki oynatıyor. Dedim ki gidin konuşun abi, dört dört iki oynamaz bu takım. Arkada altı numaramız yok. Del Bosque onu söylüyor. Ondan sonra diyor ki getir bakayım Mourinho'yu diyor. Türkiye'de Fenerbahçe'nin başına getir diyor. on yıl önce falan söylüyor bunu böyle. Getir bakayım Türkiye'de Fenerbahçe'nin başına. Başarılı olacak mı olamayacak mı? Başarısız olursun abi diyor. Bu kültür var çünkü abi. Biz bir oyun üzerine, bir kültür üzerine teknik direktör getirmiyoruz buraya. Bir şey inşa etmiyoruz. Biz doğaçlama oynuyoruz abi Türkiye'de. Türkiye'de her şey doğaçlama. yüzde elli elli. Alanı alıyor. İsmail Jakobs alıyor Galatasaray. İyi topçu çıktı mı çıkmadı mı?
Tamam.
Ona göre oyun oynamıyorsun. Adam kötü topçu çıkıyor. Osimhen'i aldın getirdin. Bir de Morata'yı aldın. Morata'yı alıyorsun. üç beş üç beş iki oynatıyorsun mesela.
Sakatlandı gitti işte.
Morata, Osimhen. İki pivotla ne üç beş ikisi abi? Ne yapıyorsun sen ya? Fenerbahçe iki pivot oynuyor. En Nesyri, Dzeko. Hadi Galatasaray'da Osimhen var. Siz yirmi yirmi beş milyon verip o balona En Nesyri'ye.
Ba açıldı sonradan o bayağı ya.
Hayır abi. Şampiyon yapmaz işte seni. Seni Osimhen şampiyon yapar.
Talisca da iyi taşıyor. İki maçtır o çözüyor şu an.
Talisca şampiyon yapar. Seni onlar şampiyon yapar. Seni <clears throat> En Nesyri şampiyon yapamaz. Fenerbahçe'nin forveti değil. Dzeko'nun genç halini alırsan, yani en azından en azından Dzeko'nun otuz yaş halini alırsan Dzeko seni üç sene şampiyon yapar bu ligde.
Dzeko, Ce- ben tüm Fenerbahçeli <clears throat> taraftarlar olarak Edin Dzeko amcam, senden özür dilerim. Senden çok özür dileriz.
Bosna, Bosna.
Seni hiç suçlamıyorum. Sana hiç kızmıyorum. Bak gram futbol bilgimde sana hiç kızmıyorum. Hiçbir şey demiyorum. Çünkü bitti. Sen torun seveceksin. Ne bileyim bağ bahçe ekeceksin.
Ben alırım.
Dedem, dedem. Artık yeter.
Gelsin. Tecrübedir abi. Immobile'den iyidir. Yani
Immobile fena patladı ya.
işte Immobile'yle de şampiyon olamaz.